Efendim selamlar, sevgiler. Start Verilmeden programına bendeniz Cemil Tatar'la olan beraberliğinize hoş geldiniz. Haftada 2 güne düşürdük ama maşallah haftanın her günü yaptığımız yayınlardan daha çok izleyici kitlesine ulaşmaya başladık. Ve abone sayısı arttı. Bu arada şunu da söyleyeyim, abone sayısını eğer 10 binlere kadar çıkartabilirseniz yani o zaman tekrar ücretsiz yayınlara başlayabilirim, onu söyleyeyim. 10 binlere çıkarsa ben de başlarım. Onu da şimdiden en baştan söyleyeyim. Yoksa ücretli abonelik sistemimiz devam edecek efendim. Yine sizlere elimizden geldiğince abonelerimize öyle bir yardımda bulunuyoruz. Bunu zaten biliyorsunuz. Eylül ayını fena kapatmadık. Abonelik sisteminde 4 tane altılı. 4 müydü bakayım? 2, 4, 5. Toplam 5 altılı da 110.460 lira kazandırdık ki <laughs> dün gerçi 130 bin lirayı verdikten sonra bunun bir manası da kalmadı. <laughs> Yani Ekim'in başlangıcını müthiş yaptık. 130 bin liralık ikramiye dün bizden hediye oldu herkese ki oradaki ilk altılımızı da yine derece mevzusundan yediler ama artık onu da yazmadım. Yeter. Ben sıkıldım. Benden başka çünkü konuşan yok. Benden başka konuşan olmayınca da bu sefer diyorlar ki bir tek Cemil Tatar sen konuşuyorsun. Herkes memnun. Sana ne diyorlar. Haklılar da. Bana ne yani? Yarışsever memnunsa ben ne yapayım? Of, istedikleri atları yarışlarda getiriyorlar. Derecelerde çok kötü bir şekilde. Ondan sonra yarışsever 36 milyon tevzi yapıyor. Ne mutlu yarışsevere. Mutlu insanlar. Bayılıyorum. Zaten böyle olduğumuz için zaten bu hallerdeyiz. Neyse. Şimdi ne diyordum ben? Hepiniz hoş geldiniz dedik. Bugün Bursa'yı yine yorumlayacağım size. Pazartesi ve Cuma günleri YouTube yayınlarımız sürecek. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Fena da gitmiyoruz. Abonelik sistemi nedir? Abonelik sistemi Cemil Tatar'a özgü bir şeydir. Öyle WhatsApp grubu falan değildir. Cemil Tatar burada size nasıl canlı canlı anlatıyorsa, daha doğrusu bant yayın ama video olarak, görüntülü olarak, görsel olarak anlatıyorsam orada da sesli olarak anlatıyorum. Yani bu programı abonelere taşımış olduk. Start verilmediğini sadece talep eden abonelere iletiyoruz ve onlarla birlikte paylaşımlarımızı sürdürüyoruz. Ve bugün Ankara fena geçmedi. Ankara'da bir kurgu hatası yaptım açıkçası. O tamamen benim hatamdan kaynaklı. Çünkü yine 100-150 bin liralık ikramiyeye gittim ama olmadı. Vermedi o kadar. <laughs> Daha az verdiği için biz bulamadık. Ama İzmir'de ikinci altılıyı bakalım. Fena başlatmadık. Bakalım nasıl gidecek. Onu da takip ediyorum bir taraftan. Bir taraftan Fenerbahçe'nin maçı var. Onlara da bol şanslar dileyelim. İnşallah başarılı bir maç çıkarırlar. Birkaç kişi mesaj attı bana. Sen ne biçim Galatasaraylısın işte. Liverpool'dan fark yiyeceğiz, Beşiktaş gibi olacağız dedin diye. Vallahi şunu söyleyeyim. O gün anlattığım mevzuda şu da vardı. Sen sol bek Eren'le çıkarsan Avrupa'ya seni darma duman ederler. Aynı şekilde Lemina'sız başlarsan seni darma duman ederler. Dediklerimin hepsinde haklı çıktım.
Liverpool karşısına çıkan kadroyu görürseniz zaten ne demek istediğimi anlarsınız. Gerçekten de Liverpool karşısına Galatasaray adam gibi bir kadroyla çıktı. Başarılı bir sonuç da aldı. Şansımız da yaver gitti. Onu da kabul edelim. Ama Bodo Glimt <laughs> maçı içinde hala ümitli misin dersen çok fazla ümidim yok, açık söyleyeyim. Çünkü biz böyle büyük maçların sonrasında, hatta bu haftaki Beşiktaş derbisinde bile Galatasaray yine kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabilir. Çünkü takımın içinde sen oynayacağım ben oynayacağım kavgaları başlamış belli. O görünüyor. Birçok güvendiğim muhabir arkadaşımız da onları anlatıyor zaten. Bu piyasada zaten 2-3 tane muhabir vardır. Onlara çok inanırım. Geri kalan fasafisodur. Boş boş yayın yapan bir sürü insan var piyasada. Aman diyeyim, kendinizi kaptırmayın. Zaten fanatikleşmeyin. Cemil Tatar hep ne der? Bana para kazandırmayan hiçbir etkinlik beni ilgilendirmez. Milli dava değilse. Onu da söyleyeyim. Yani milli maçtır. Eyvallah. Ülkemiz için puandır. Odur budur. O zamanlar destekleriz ama diğer türlü o onu yenmiş, bu bunu yenmiş beni ilgilendirmez. Ben alacağım paraya bakarım. Bugün de Fenerbahçe maçına bakalım. Bahislerimizi aldık mı? Aldık. Ama söylemiyorum. <laughs> Onlar da bana kalsın. Şimdi gelelim Bursa'ya. Bursa yarışlarında ne yapacağız? Bursa yarışlarında 9 koşu var. Ve 9 koşunun içinde çok zor yarışlar var. Bursa yarın para vaat ediyor. Onu söyleyeyim. Küçük altılı oynayanlar çok yanaşmasınlar. Günlük koşusuyla başlayalım. 1200 metre mesafe 5 şartlı yarış. 4 yaşlı Arap atları karşımızdalar. Koşunun favorisi 3 numaralı Değerhan çıkmış. 1 numaralı Barbuda ile birlikte ki buranın favorisi olmayı hak eden kişi 5 numaralı Namlı 1 ve 4 numaralı Hemşerim. Her ikisi de çok iyi koşabilir. Dikkat edin. Bu pistte ve mesafede 5 ve 4 öncelikle yazılmalıdır. Sonra 9 numaralı Madeira'ya şans tanıyorum ki ekürülerden Madeira benim daha çok tuttuğum isim. İkili bazında bize güzel kazandırır. Dikkat edin. 7 numaralı Bibaşah'tan da iyi yarış bekliyorum. Yani ben yarışı 5-4-9-7 tutuyorum Bursa yarışlarında ilk koşuyu. Sonra 8 numaralı Erdal'ın oğlu, sonra 3 numaralı Değerhan. Eğer Değerhan'ı yazıyorsanız buraya 2 numaralı Safter'in oğlunu da yazın derim. Çünkü bence ikisinin bir farkı yok. Yani önce 5-4-9-7, sonra 8-3-2 sırasını öneriyorum Bursa'da. İkinci koşuya geldik. Maiden yarış 1500 metre mesafede çim pistte 2 yaşlı İngiliz tayları karşımızdalar. 2 yaşlılar. Ve 8 numaralı Master of the Sea favori, 2 numaralı Yalnız Karel'de rakip verilmiş ki şöyle söyleyeyim, yarışın bence favori olmasını hak eden ismi 10 numaralı First Rose. İçlerinde en tecrübelisi bu safkan ve bence çok iyi koşacak ve First Rose bu koşunun bence favorisi. Rakibi 1 numaralı Miracle Rhythm olur. Bakın unutmayın bunu. 1 numaralı Miracle Rhythm Çok iyi bir yarış çıkaracak. Diğer favori 8 numaralı Master of the Seas'i de kupona ekleyeceğiz. Yani 10, 1, 8 yazalım burayı. 10, 1 ve 8 küçük oynayanlara yeterli. Ama büyük oynuyorsanız tabii ki 2 numaralı Yalnız Karar ve 3 numaralı Black Fire'ı da kupona ekleyeceksiniz. Çünkü bu iki safkanda bu diğer 3 safkan hata yaparsa anında devreye girerler. Onu söyleyeyim. Zor bir meydan. 10, 1, 8, 2, 3 benim sıralamam. Geldik 3. koşuya, 1200 metre mesafe 3 şartlı yarış var. 3 yaşlı Arap tayları karşımızdalar. Koşunun favorisi 2 numaralı Altın Dost çıkmış, 4 numaralı Gümbür Şah'la birlikte. Şimdi işte burada dananın kuyruğunun koptuğu noktadayız. Yani bu 3 yaşlı Arap taylarının yarışında bu pistin en iyi derecesini koşmuş ve istikrarlı yarışlar yapan, derece bazında istikrarlı yarışlar yapan 5 numaralı Oğuz Eli'nden hiç bahsetmemişler. Ben de böyle görünce bayağı bir sinirlendim ve eski Cemil Tatar geri döndü. Sürpriz tekleriyle yine sizlerle birlikte. Bu koşuda 5 numaralı Oğuz Eli benim bankom. Bu kadar anlatacağım. Başka bir şey anlatmayacağım çünkü zaten diğer safkanların ne koşacağını bilmiyorsunuz. Altın Dost ilk koşusunu kazanmış ama derecesi o kadar iyi değil. İkinci yarışında kendini çok mu geliştirecek bilemem. 4 numaralı Gümbürşah'ın çim pist performansı bu gruba yeter mi? Bence yetmez. Ama Türkiye geneli ikisine de çok inanmışlar. Ben hep sabit fikirliyim biliyorsunuz bu konuda. Koşan attan yanayım ve o yüzden 5 numaralı Oğuz Eli tecrübesiyle yarın 3. koşuda benim bankom. Bursa'da biraz risk alıp bankoyu Oğuz Eli yaptım. Haberiniz olsun. <clears throat> Özür dilerim. Sesim bugün kötü çünkü yorgunum. Sabah çekime gittim. Teşkilat çektik efendim. Teşkilatta ufak bir rol var dediler. Gelir misin abi dediler. Zaten zaman zaman görüyorsunuzdur. MİT toplantılarının değişmez adamıyım. <laughs> Her türlü MİT toplantısında varım teşkilatta. İşte bugün de öyle bir sahne var abi. Gelir misin dediler. Gittim. Uykusuz gittim. Uykusuz geldim. Bursa çalıştım. Şimdi video çekiyorum. O yüzden sesim çok yorgun. Çok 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 özür diliyorum bu sesten dolayı. Nerede kaldık? Dördüncü koşu. Dördüncü koşuda handikap 17 yarış var. 2200 metre mesafe çim pist. 4 yukarı yaşlı Arap atları karşımızdalar. 1 numaralı Prens Cora favori çıkmış. 3 numaralı Egeta ile birlikte. Şimdi dördüncü koşuda şöyle bir durum var. 6 numaralı Yekkel'i unutmuşlar. 6 numaralı Yekkel kendini bir ara hatırlatacak ki o ara yarın olabilir. Aman diyeyim. Rakibi de 5 numaralı Sinsin Ateşi olacak. Sonra 1 numaralı Prens Cora, sonra 2 numaralı Atılım Bey.
Yani 6-5-1-2 benim sıralamam ve Atılım Bey gibi bir atın olduğu yarışta Egetay'ın kaçmasını bekliyorsanız büyük hayal kırıklığı yaşarsınız. İşte yarın Türkiye genelinde öyle bir hayal kırıklığı yaşayacak. Egetay bende koşmaz, kusura bakmayın. Gelirse de zaten nasıl geldiğini sizlere açıklarım. Muhakkak yarış berbat bir dereceyle koşulursa o zaman yarış kazanma şansı var. Yoksa 6-5-1-2 dışına bu yarışın ben çıkmasını beklemiyorum. Geldik 5. koşuya. 1200 metre mesafe, çim pist, kısa vade yarış. 3 yukarı yaş İngiliz atları karşımızdalar. 5 numaralı Picabo favori. 8 numaralı Lady North'la birlikte. Şimdi 5. koşuda şöyle bir durum var. Türkiye genelinde en sonuncu at çıkmış İspanos. Bu safkan son yarışını kazandı ya. Kazandı yani bu safkan nasıl bu kadar geri plana atılır anlamış değilim. Birkaç kez kontrol ettim hatta, dedim ki ne yapıyorsunuz? Yani Bursa'da 1300'ü 1.16.92 ile kazanan bir atı siz yok sayamazsınız. Bence kısa vadede bu rakipleriyle de iş yapar. 10 numaralı İspanoz benim favorim. Rakibi 6 numaralı Vektör olur. Sonra 5 numaralı Picabo, sonra da 8 numaralı Lady North tutuyorum efendim. Yani anlayacağınız 16, 5 ve 8 benim sıralamam Bursa'da günün 5. koşusunda. 6. koşu. Kısa vade 8 yarış 1400 metre mesafe. Çim pist 3 yaşlı Arap tayları karşımızdalar. 6 numaralı Kral Sultan favori. 5 numaralı Kanatlıoğlu da rakip olarak verilmiş ki 6. koşu bugünün en zor yarışlarından biri, onu söyleyeyim. Benim favorim 4 numaralı Hızlı Kerem. Sonra 1 numaralı Aytekin Bey'e şanslanıyorum ki ekürülerden Aytekin Bey daha şanslı. 6 numaralı Kral Sultan'ı da yazdık mı aslında burayı geçebiliriz gibi görünüyor. Yani 4 özür dilerim, Kral Sultan değil, yanlış söyledim. 2 numaralı Haseybetli'yi de yazdığımız zaman burası geçebiliriz gibi görünüyor 6. koşu. Yani 4-1-2 benim sıralamam. Özellikle de bakın bu Haseybetli acayip çalışmalar yapmış ve Türkiye genelinde de tutulmayan bir safkan. Bugün bu yarışta ters bir yarış çıkarabilir. 4-1-2 benim öncelikli sıralamam bu yarışta. Yok burada şey filan, yani Kral Sultan yanlış söyledim. Sonra 7 numaralı Pentsir, 3 numaralı Hep Birlikte ve 5 numaralı Kanatlıoğlu'nu da ekledim. Kanatlıoğlu favori kontenjanından kupona eklediğim bir safkandır. Bana göre bu yarışta çok fazla şansı yoktur. Ama yazmakta fayda var mıdır? Büyük oynuyorsanız yazın. 4-1-2, 7-3-5 6. koşuda sıralama. 7. koşu kısa vade 8200 metre mesafe çim pistte. Start alacak 2 yaş İngiliz tayları. Dragon Hero'nun yanına Traidora'yı favori vermişler. Valla Bu burada hiç konuşmayacağım. Yani çenemi yormaya gerek yok. 2 numaralı Dragon Hero 3 yarışını da oynaya oynaya kazandı. Güle oynaya kazandı. Ne Traidora ne Ricardo ve ne Baba Batta ne The Last King hiç zannetmiyorum yanına yanaşabilsinler yine. 2 numaralı Dragon Hero banko olur. Başka bir şey söylemeyeceğim. Çünkü Bursa'da öyle çok fazla yarışları kurcalayamıyorlar diye görüyorum. Çünkü yarışlar güzel derecelerle bitiyor. Yarın da Dragon Hero yine günün bankosudur. 2 numaralı Safkan 7. koşuda bankomuzdur efendim. 8. koşuya geçtik hemen. Maiden var. 2 yaşlı İngiliz Tayların yarışı. Burada da 1 numaralı Prandello favori çıkmış. 4 numaralı Lord of Dragon'la birlikte. 4 numaralı Lord of Dragon ve 1 numaralı Prandello'ya aynen katılıyorum. Çok iyi koşacaklar. 6 numaralı Shutterman de bunların hatasını kollar. 4-1-6 burası için yeterdir aslında. Yani karardır. Ama Cemil Tatar bir kurcala şurayı derseniz 5 numaralı Rand Altor, ardından da 3 numaralı Call Me Free'yi kupona ekleyin derim. Yani 4-1-6 sonra 5-3 geçerim 8. koşuyu. Maiden yarışı zaten ve geldik 9. koşuya. Handikap koşu 1500 metre mesafe çim pist 3 yaşlı İngiliz tayları karşımızdalar. 6 numaralı Husarya favori çıkmış. 1 numaralı Perimira ile birlikte. Bitmedi bir Perimiraları değil mi? Bitmez. <laughs> Çünkü artık uygun gruba geldi, onu söyleyeyim. Bu Perimira artık bugün burada bir kazanma şansı var. Onu bir başta söyleyeyim. Benim de birinci atım. Rakip 2 numaralı Sarabende olur. Yine veriyorum bu safkanı, dikkat edin. 5 numaralı Abilin Again. Bu garip bir safkan. İstanbul'da kazandı. Sonra 10. olduğu bir yarışı var ki berbat bir yarış. Ama dikkat edin, çok çok uygun bir grupta start alıyor. 5 numara Abilin Again kuponlara yazılsın. 7 numaralı Medgidia. Bu safkanı bayağı bir kurcalarken karşıma çıktı. Fena dereceler yapmamış ve tabela çevresinde geziyor. Zaman zaman saçmaladığı yarışları var ama Megdigia da bir yerde bir kafa gösterecek. O yüzden takibi aldım. Dikkat edin, bu safkan pistte de iyi çalışmaya başlamış. 1, 2, 5, 7 benim sıralamam. Sonra 3 numaralı Ladron de Corazon. Bakın bu safkan iyi bir safkan. Ama kendi kanını inkar ediyor. Kötü koşuyor. Bugün kupona yazalım. 6 numaralı Husarya beyefendiler için ekleyeceğiz kupona. Türkiye geneli favori çıkarmışlar. Üstünde de bir tane çeliği görünce insan bir irkiliyor. Bakın tüylerim diken diken oluyor. Çeliği görünce de mecbur yazıyorsun Husarya'yı. Çünkü saçma sapan bir şekilde dediğim gibi bütün atlar kötü koşup onlar yarış kazanabiliyorlar. Bu yarın da o yüzden 6 numaralı Husarya'yı kupona yazacağız. Burada bir bomba ismim var ki Husarya'dan çok çok önde tutuyorum. 10 numaralı Ayşe Anne.
Ona da çok dikkat edin. Bugün son ayak karışabilir. Zaten birinci koşu, 6. koşu ve sonuncu koşuyu bulanlar Bursa'yı bulurlar bence. 1, 2, 5, 7, 3, 6 ve 10 sıralamasını önerdik sizlere. Cuma altılımız böyle oldu. Pazartesi ve cuma günleri dediğim gibi ücretsiz YouTube kanalımızdan tahminlerimizi veriyoruz. Tahminleri yazılı olarak sizlerden önce tabii ki abonelere iletiyorum ben. Daha sonra sizlere videoyu yayınlıyorum ki videoyu izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Güzel bir şekilde kitle de artıyor. Dedim ya, yani 7 gün yaptığım zaman artış olmadığı günler oluyordu ama haftada 2 gün yaptığımızda demek ki kıymetimiz biliniyor. Sağ olun. Teşekkür ederim. Aynı şekilde devam ederseniz ileride 10 binleri bulursa üye sayımız, abone sayımız. Bu arada abone olmayı unutmayın. Haftada 2 günde olsa altılı veriyoruz yani. Ki geçen 3 altılının ikisini tutturduk değil mi Bursa'da, yanlış hatırlamıyorsam? Tabii. Öyleydi. Yani demek istediğim abone olmayı unutmayın. Abone sayısı 10 binleri bulursa, o civarlara yaklaşırsa tekrar tamamen ücretsize dönebilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Ama şu an için abone olursanız benden diğer illere dair tahminlerimi de alırsınız. Elazığ, Diyarbakır, Urfa hariç. Oralara ben tahmin yapmıyorum. Ama diğer iller için tahminlerimize ulaşma şansınız var. Bunun için de startverilmeden@gmail.com'a da ulaşma şansınız var. Oradan bana erişebilirsiniz. Dediğim gibi Eylül ayını toplam 5 altılı, onlarca çifte, onlarca ikiliyle bitirdik. 110.460'tı kazandırdığımız rakam. Ama dün 137.000'i bulup daha Ekim'in başında 137.000 lirayı bulunca artık Ekim'in ortalarına doğru ne yaparız bilmiyorum. Bakalım bugün bir de İzmir bulabilirsek ne mutlu bize diyoruz. İşte siz de bizimle birlikte kazanmak isterseniz böyle cazip tekleri ya da İstanbul Altılısı'nda bulduğumuz gibi kalabalık yarışlardaki bankoları bulmaya çalışıyorsanız doğru adres burası. Biliyorsunuz. Biz Türkiye'nin tekleriyle çok fazla uğraşmayız. Türkiye'nin teklerinin olduğu gün zaten altılı para vermez. Ki yarın Bursa'nın ikinci altılısı öyle gözüküyor ama ilk altılı bir para vaat ediyor, onu söyleyeyim. İşte hedefiniz ikiliden de çifteden de yüksek oranlar yakalamaksa, amacınız altılıdan çok bahisten para kazanmaksa buyurun Start Verilmedi'nin aboneliğine sizleri de bekleriz. Her zaman olduğu gibi cebinizden düştüğünde üzülmeyeceğiniz miktarlarda oyunlar oynayın ve kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.